Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli izleyiciler, Show Türk ekranlarından evlerinize konuk olmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin 81 iline sizler için tek tek geziyor ve bu illerde faaliyet gösteren yerel işletmeleri konuk ediyoruz. Bugün rotamızı Ankara Sincan'da durdurduk. Yanımızda işletme sahibi Salih Bey ve babası Mahmut Bey var. Biraz siz kendinizden bahsedin dilerseniz. Burası ne zaman kuruldu, ne zamandan beri var?
Burası yeni bir mekan, 20-21 günlük bir mekan. Yeni açtık.
Peki biz kimiz Salih Bey? Biraz da bundan bahseder misiniz? Ne iş yapıyoruz, neler üretiyoruz burada tam olarak, ne hizmetler veriyoruz?
Biz Urfalıyız yani doğduğumuzdan beri bu işi yapıyoruz.
Aslında bakacak olursak ailece burayı işletiyoruz. Babanız da yanınızda. Biraz da sizleri tanıyalım. Kendinizden biraz bahsedin çünkü buradaki mutfakta aslında siz çalışıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Doğrudan üretim kısmındasınız.
Evet. Ben işte 40 yıl, 42 yıldır bu işi yapıyorum. İlkokulu bitirdikten sonra başladım bu işe.
Peki Salih Bey, bizim burada ürünlerimiz neler, menümüzde neler var? Biraz izleyicilere bahsedebilir miyiz?
Tabii. Patlıcanlı kebap, domatesli kebap, Adana, Urfa, tavuk şiş, tavuk kanat, fıstıklı kebap, kuzu şiş, kuzu ciğer.
Genel olarak sadece anladığım kadarıyla et ürünleri satıyoruz.
Evet.
Doğru.
Evet, evet.
Hı hı. Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum ben, aslında programdan önce de konuşmuştuk. Urfa ve Adana kebabı birbiriyle kapışır durumda Türkiye'nin her yerinde ve insanlar bu iki kebabın arasındaki farkı bilmiyorlar. Biraz usta olarak siz bahsedebilir misiniz? İkisi arasındaki fark nedir?
Şimdi ikisinin arasındaki fark Urfa acısız oluyor, Adana acılı oluyor.
Hı hı.
Yani tek fark bu yani. Başka bir fark yok yani.
Yani bizim o kadar kafa karıştıracak kadar herhangi bir farklılık yok.
Yok, kafa karıştırıcı bir şey yok. Bir şey yok. Yok.
Peki burada biz gıda sektöründe aslında hizmet veriyoruz. Gıda sektörü bildiğiniz gibi hijyen açısından önemli bir sektör.
Evet.
Biz burada hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Dükkanımızı açar açmaz ilk önce detaylı bir temizliğimizi yapıyoruz. Eldivenler takılır, boneler takılır. O şekilde ürünlerimiz.
Yani sabah buraya geliyorsunuz, kapıdan giriyorsunuz. İlk girer girmez burada ateşinizi yakmadan önce temizliğe başlıyor arkadaşlar sanırım, personeller.
Evet.
Doğru değil mi?
Mutfakta çalışanlar kendi temizliğini yapıyor, salonda çalışanlar kendi temizliğini yapıyor. Her gün düzenli masalar, çatallar, bıçak.
Herkes sorumlu olduğu kısmın temizliğini yapıyor yani, doğru anladım değil mi?
Evet, doğrudur. Herkes sorumlu olduğu bölgeyi temizliyor.
Peki kebap sektöründe bakacak olursak binlerce sayısız işletme var.
Evet.
Bizim diğer işletmelerden farkımız ne? Usta olarak siz cevaplar mısınız biraz bu soruyu?
Sonra şöyle, şimdi etimizi alıyoruz. Sinirini, yağını komple tertemiz alıyoruz. Ondan sonra bıçakla çekiyoruz.
Yani o. Bıçakla çekiyoruz, zırhla.
Yani özel bir kesim yönteminiz var aslında. Kıyma aşamasına gelene kadar.
Tabii zırhla çekiyoruz. Hı hı.
Doğru. Burada siz lezzetimin arkasındayım diyorsunuz.
Yani kıyma koymuyoruz buraya. Parça et alıyoruz.
Hı hı.
Burada temizliyor. Zaten bıçak sinir falan olduğu zaman zırh çekmez.
Hı hı.
Komple sinirini alıyoruz.
Hı hı.
Zırhla çekiyoruz.
Yani bizim marketten makineler tarafından çekilmiş olarak aldığım kıymayı siz kendiniz zırhla parça eti alıyorsunuz kıyma haline.
Yok, yok, yok. Kıyma almıyoruz. Parça et alıyoruz. Evet.
Yani biz dışarıdan ürün aldığımız aslında kıyma zannediyoruz ama onun arkasında bir işçilik var.
Tabii. Yok. Tabii.
Doğru anlıyorum değil mi?
Tabii. Tabii, tabii.
Hı hı. Buraya geldiğimizde biz lezzetleri tatma fırsatına eriştik. Yerken de önce ilk başta bize mezeler geldi. Fazlasıyla da meze vardı. Peki bu mezeler için müşterilerimiz ekstra bir ücret ödüyorlar mı?
Yok, ekstra bir ücret ödemiyorlar.
Hı hı.
Mezelerden istedikleri kadar da yiyebilirler.
Hı hı. Ücretsizler. Peki bu mezeler bittiğinde herhangi bir ek ücretlendirme yapılıyor mu?
Yok, hayır, yapılmıyor.
Hı hı. Anladım. Yani buraya gelen kişi çok açsa örneğin mezelerden tadına bakarak ben doymadım deyip ikinci, üçüncü tabağı alabiliyor. Bununla alakalı herhangi bir sınırlandırma yok.
Yok, sınırlandırma yok.
Hı hı. Peki buraya gelmek istemeyen, evinden ürünlere ulaşmak isteyen kişiler nasıl edinebilirler? Bir teslimat sürecimiz var mı?
Var. Bizim kendi paket servisimiz de var. Online yemek uygulamalarından da tercih edip söyleyebilirler.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel ağırladınız bizi, başta da söylediğim gibi. Tanıştığıma da çok memnun oldum.